Videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkes böyle bir yerde tatil yapar ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Amin. Hadi videomuza geçelim.
Fakirin hiçbir suçu yok. Onu kurtarmam lazım. Olup biten her şeyi ona anlatmam gerekiyor. Olamaz. Hemen gidip hakim beyle konuşmam lazım. Bundan sonra bu odadan çıkış yok fakir. Zaten öleceksin de idam cezası yakın.
Öf, öf. Bu sefer tuvalet izni de alamam. Şuna baksana. Tuvalet olan odaya getirdiler resmen beni.
Bekle kardeşim, geliyorum. Kurtaracağım seni. Şuraya indireyim helikopteri de. Aha. Şu memur beylere sorayım. Memur bey. Hakim beyle görüşecektim. Bana yardım edebilir misiniz? Hakim beyin odası burası beyefendi. Siz burada bekleyin lütfen. Ben hakim beye bakayım müsait mi?
Gel.
Hakim bey, sizinle görüşmek isteyen bir beyefendi var. Gelsin mi?
Gelsin gelsin, müsaitim.
Tamam hakim bey. Buyurun beyefendi, içeri geçebilirsiniz. Teşekkür ederim memur bey. Kolay gelsin. Sağ olun beyefendi. Hakim bey, benim sizle acilen bir şey konuşmam gerekiyor.
Buyur buyur söyle.
Dedemi fakir öldürmemiş. Aslında dedemi benim düşmanlarım öldürmüş. Aslında hedef benmişim hakim bey. Fakirin hiçbir suçu yok. Üstüne üstlük fakir aslında benim kardeşimmiş hakim bey.
Zengin Bey, sizin bu yaptığınız mahkemeyi yanıltmak ve çok ağır bir suçu vardır. Bakın, eğer bu söyledikleriniz doğruysa sizi içeri atmak durumunda kalacağım.
Evet hakim bey, doğru.
Memur bey, bakın buraya. Zengini tutuklamanızı istiyorum. Mahkemeye yanıltmaktan 10 yıl 3 ay hapishanede kalacak.
Öf öf. Gel şöyle gel. Takip et beni gel. Gel şuraya. Gir. Bundan sonra burası senin odan. Al kardeşinle bu aradan konuşursun, tamam mı pislik herif?
Ne diyor ya bu? Ne kardeşi? Zengin benim abim falan değil.
Fakir, sana demiştim bana inanmadın. Biz kardeşiz. Lütfen beni affet fakir.
Sen benim abim misin? Ya bu nasıl olur ya? Benim abim yıllar yıllar önce ölmüştü. Daha doğrusu ben öyle biliyordum. Coşkun şerefsizi bana öyle demişti. Coşkun?
Dur vurma oğlum.
He? Sen kimsin lan?
Tanımadın mı beni dayak arsızı fakir?
He? Coşkun! Şeytanım Coşkun! Ulan ne işin var lan senin burada? Canına mı susadın? Gel lan şöyle gel. Gel şuraya. Lan Coşkun! Öldüreyim mi lan şimdi seni ha?
Pislik herif. Hayatımı çaldın lan sen. Sen benden hayatımı çaldın lan.
Ya oğlum indir şunu şimdi şeytan dolduracak.
Ulan Coşkun. Ne işin var lan senin burada? Ne işin var oğlum? Söyle bana. Şimdi konuşmazsan öldüreceğim seni.
Bir abim var.
Abim mi? Ulan Coşkun. Sen neler söylüyorsun? Tabii ya. Ben bunu nasıl düşünemedim? Zengin. Galiba sen benim gerçekten abimsin. Ben seni öldürmeye geldiğimde Coşkun beni kullanmak için peşindeki adamları öldürmemi istedi. Senin bir abin var dedi bana o gün. Demek ki abim senmişsin. Abi.
Fakir, kardeşim özür dilerim. Şu ana kadar yaptıklarımdan dolayı özür dilerim kardeşim. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Kardeşim affet beni lütfen.
Bunları daha sonra konuşuruz abi. Lütfen şu anda bu konuları açma. Daha sonra konuşuruz, olur mu?
Fakir, o pislik hakim beni buraya kapattı. Ve bana dedi ki 10 yıl 3 ay hapishanede duracaksın. Ve kardeşim fakiri yarın idam edeceğiz dediler fakir. Ne yapacağız kardeşim? Yarın idam edecekler seni.
O gün geldi çattı. Yapacak bir şey yok abi. Bu pisliklerin elinden kurtulamayız artık. Kadere boyun eğeceğiz abicim. Kadere bak kadere.
Kardeşim lütfen öyle deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Lütfen öyle deme kardeşim. Buradan kurtulacağız. Fakir bak. Yarın buraya cellat gelecek. Seni asmak için alacak seni buradan. İşte ondan sonra yapmamız gereken... Yarın cellat seni almaya geldiğinde şöyle yapacağız, tamam mı kardeşim?
Tamam abi tamam. Sana güveniyorum, unutma.
Asılacak kişi nerede? Onu almaya geldim. Aşağı tarafta. Fakir isimli şahısı asacaksınız. Tamam. Fakir! Kalk ayağa fakir! Fakir!
Ne? Ne oluyor lan? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi! Abi uyan abi. Ne oluyor, sen kimsin?
Fakir! Ben cellat. Seni asmak için görevlendirildim. Şimdi seni dar ağacına götürüp asacağım. Görevim bu. Şimdi seni buradan çıkartacağım. Beni takip edeceksin. Bir yere kaçamazsın. Tamam mı? Hadi gel buraya. Çık şuradan dışarı. Artık ölüm vaktin geldi. Çık çabuk dışarı.
Ne?
Abi! Abi götürüyorlar beni abi, yardım et abi lütfen. Abi kurtar beni lütfen.
Yürü hadi yürü. Konuşma fazla. Yürü. Devam et.
Abi kurtar beni abi. Lütfen abi kurtar beni.
Kardeşim. Merak etme kardeşim, kurtaracağım seni. Fakir. Merak etme kardeşim. Geleceğim yanına, kurtaracağım seni kardeşim. Hiç merak etme. <laughs> Demek ki abisisin. Kardeşin ölüme gidiyor. Elveda de ona.
Lütfen affedin beni lütfen.
Yürü lan, gidiyoruz.
Ölmek istemiyorum, daha çok gencim.
Pislik herif. Takip et. Yanlış bir hareketini görmeyeyim. Deşerim. Hiçbir yere kaçamazsın. Doğru dar ağacına gidiyoruz. Yürü.
Lütfen affedin beni. Cellat Bey lütfen affet beni. Lütfen özür dilerim. Ölmek istemiyorum lütfen.
Aref. Aref. Şimdi tam zamanı. Hadi göreyim seni koçum. Bunu başarabilirsin. Fakiri kurtarmamız lazım. Hadi Aref.
Siz hiç merak etmeyin efendim. Fakiri kurtaracağım. Gözünüz arkada kalmasın. Ben gidiyorum.
Umarım başarırsın Aref. Kardeşimi kurtar Aref. Senin için yolun sonuna yaklaştık fakir. Yürü. Gel buraya. İşte dar ağacına geldik. Asacağım seni fakir. Ölmeye hazırlan. Hazır mısın ölmeye?
Lütfen bırakın beni. Lütfen. Efendim lütfen bağışlayın beni lütfen. Affedin beni lütfen. Asılmak istemiyorum, hayır. Lütfen asmayın beni lütfen, yalvarırım size. Ölmeyi dileyeceksin pis cellat seni. Öldüreceğim seni. Evet şimdi onu öldüreceğim. Şşş. Sessiz ol. Ah. <laughs> Nasıl da öldürdüm. <laughs>
Bak şimdi fakir. İyi dinle beni kardeşim. Planımız şu. Yarın cellat seni almaya geldiğinde hiçbir şey çaktırmıyorsun. Bak, Aref benim adamım. İlk günden beri burada seni korumak için görevlendirmiştim onu. Aref'in özel yetenekleri var. Işınlanmak gibi. Bak, yarın cellat seni aldığında Aref sizin yanınıza ışınlanıp cellatı öldürecek. Sen de cellatın giysilerini giyip içeride olacaksın. Hiçbir polis memuru sana karışamayacak. Çünkü senin cellat olduğunu sanacaklar. Anladın mı fakir beni?
Anladım abi. Tamam.
Ben şimdilik geri dönüyorum. Abin az sonra şu karşı taraftan gelecek. Kanalizasyonu kazdı. Kanalizasyondan kaçıp gelecek. Burada buluşacaksınız. Sakın bir yere ayrılma, tamam mı? Eğer polislerden biri gelip sana soru sorarsa fakiri astım, gömdüm de, tamam mı? Çünkü onlar seni cellat olarak bilecek. Haydi ben gidiyorum şimdilik. Tamam dostum. Teşekkür ederim dostum. Bana bu iyiliği yaptığın için teşekkür ederim. Seni asla unutmayacağım. Görüşürüz dostum. Görüşürüz. Evet. Şunun giysilerini giyeyim hemen de. Polis falan gelirse ben celladım derim. Neyse şunun giysilerini giyeyim. Tamamdır. Giysileri giydim. Hadi abi nerede kaldın? Gel artık abi, yoksa başaramadı mı? Kaçmayı başaramadı mı?
Geliyorum kardeşim, bekle. Fakir kardeşim.
Abi! Abicim! Abicim!
Fakir. Fakir. Kardeşim.
Zengin! Abim!
İçeride misin? Fakir.
İçerideyim. Abi!